Biri çevirip dese ki okuduğun Kur'an'ın değiştirilmediğine ispatın var mı? Şöyle bir yoklayın, cevabımız var mı? Yani insan buna cevaplar arıyor değil mi? Ama ben bu kadar gözle görülen bir cevap daha ömrümde görmedim. Sayfa iki yüz doksan dört. Yedi uyanları hatırlıyor musunuz? Yedi uyanların bir de yanında Kıtmir'i vardı. Sekizincileri olarak, yani onların köpekleriydi. Biz onların köpeklerinin adının Kıtmir olduğunu Kur'an'dan bilmiyoruz. Peygamberler tarihinden, Siyer'den, ilahir oralardan biliyoruz. Ve kelbühüm diye geçiyor köpekleri. yüz kırk bir sayfa sonra Kur'an'da kıtmir kelimesi geçiyor ama kıtmir hurmanın ince zarı demek. Kur'an'da da o anlamda geçiyor. Ve kelbühüm kelimesini alın, iğneyle delin, yüz kırk bir sayfa sonra kıtmir kelimesine tevafuk ediyor. Bu kadar hassas bir oranı bilmek için kitabın tamamına hakim olmak lazım. İyi de ayetler bir günde inmedi ki. Ayetlerin birçoğu o an yaşanan bir hadisenin üzerine nüzul oldu. Yani bir insanın yirmi üç yıllık süreçte bu rakamları ayarlayabilmesi mümkün değildir. Bu ancak bir tanzimi gaybidir. Zaten bu sayısal mucize çok sonralardan keşfedilecektir. Demek Kur'an bir beşer kelamı olamaz.